Tut sen bana öyle. Hı.
Ya Fräulein İrem.
Efendim.
Ya nasılsın, iyi misin sen ya?
İyiyim Element, kötü mü olmam gerekiyor?
Ya good good, her zaman iyi ol biliyor musun ya? Hani biliyorum ben sen nişan aldın bu ara. Ha, canın sıkkın.
Nişan mı aldım?
Ya nişan aldın ya Tolga Bru'da.
Of Element, nişan attım ben. Nişan attım, böylesi daha da iyi oldu yani. Yalanlar üzerine kurulmuş bir hayat istemiyorum.
Aa, ya gerçekten çok haklısın ya. Ya ben de hiç yalan sevmiyorum ama ya kardeşim hep öyle yalan söylüyor ya.
Hı.
Ya ben de sevmiyorum. E peki ne yapacak Tolga Bru'da? Hep senden kaçacak mı bu hayatta ya?
Hiç ilgilenmiyorum vallahi kendisiyle. Benim için hiçbir şey ifade etmiyor.
Ya Fräulein İrem.
Ne?
Ya benim konuşacağım bir şey var da. Yani fıs fıs Uncle'la mı konuşsam, sen mi konuşsam? Ben bir kafa çok karışık. Hanginizle konuşayım ya?
Allah Allah, neyle ilgili söyle bakayım. Ercüment'le ilgili mi yoksa?
Ya hayırsızla alakalı bir şey değil Fräulein İrem ya.
Aa, çok merak ettim, söyle bakayım.
Ya çok kararsız kaldım ya.
Aa, söyle bakayım.
Ha söylemeyeceğim ya. Yok, yok söylemeyeceğim Fräulein İrem.
Söylesene. Aa, böyle gidemezsin ama ben çatlarım.
Yok söylemeyeceğim artık.
Elemez. Bir dakika şimdi. Sen hep benim dertlerimi dinlemiyor musun?
Ya dinliyorum Fräulein İrem.
E tamam, peki bana hep yardımcı olmuyor musun?
Ha oluyorum tabii ki de ya.
E tamam, sen de bana anlat derdini. Ben de sana yardımcı olayım istiyorum. Niye yalvartıyorsun yani?
Nereden başlasam ya?
E söyle, direkt söyle hadi.
Ya şu, ya bizim şirketin böyle yemek kartları var ya.
Hı.
O bana yetmiyor ya.
Evet. <laughs> Ay Eleme, özür dilerim. Ay, sen beni güldürdün ya, Allah da seni güldürsün.
Ya diyorum ki fıs fıs Uncle'la konuşayım mı bunu ya?
Konuş tabii canım, ne olacak ki İsmail Bey? Söyle, bana yetmiyor. Hassastır o yemek konusunda.
Ya çünkü bak hani sen yiyorsun, ben hepimize eşit dağıtmışlar ama ha ben iki tane bir şey söylüyorum bana yetmiyor.
Hı. Hı hı.
Senle benim nasıl bir olacak ya?
Çok haklısın, çok haklısın canım. Evet doğru, bir olmaz. Konuş sen İsmail Bey'le, halleder o, merak etme.
Ha Fräulein bir şey daha var ama ya.
Tam söyledi, ne var?
Ben yarın erken çıksam olur mu ya? Onunla konuşsam mı ben?
Konuş, benim için bir sakıncası yok. İsmail Bey'e sor bakalım.
Ya Danke çok iyisin ya. Çok iyisin Fräulein İrem.
<laughs> Rica ederim de o kadar sert vurma bana. Sen gene de.
Hadi yiyecek bir şey söyleyelim ya.
Söyleyelim hadi.
Hallo Fıs Fıs Uncle. Ya Fräulein İrem çekme ya.
Ay, paylaşmayacağım, tamam, devam et sen programı.
Ya Fıs Fıs Uncle bana verdiğiniz yemek kartı benim dişimin kovuğuna girmiyor ya.
İsmin kavuna yetmiyor diyeceksin, doğrusu o.
Ya dişimin kovuğuna yetmiyor. Dişimin kovuğuna yetmiyor Fıs Fıs Uncle.
Ha dikkat İsmail Beyciğim. Buyurun, buyurun efendim, buyurun, hoş geldiniz.
Ula aferin uşağım. Her geçen gün daha çok gözüme giriyorsun ha.
Efendim sizin gözünüze girmek benim için onur, şereftir ya.
<laughs> Merhaba uşaklar, nasılsınız?
İyi, sağ olun İsmail Bey, teşekkür ederiz.
Aa, Mr. Dumble gelmedi değil mi?
Tolga Bey mi?
Ha neyse işte o ismi lazım değil zaten.
Bilmiyorum, onu bana sormayın.
Ha bir şey söyleyeceğim İrem Hanım.
Hı.
Hani şu bacım kelimesi vardı ya.
Evet.
Ha, artık o yok. Çünkü onu ben rafa kaldırdım, haberin olsun.
Ben de aynı raftan sopamı çıkardım. Senin de ondan haberin olsun.
İrem Hanım.
Efendim.
Ya olanları duydum. Tolga Uşağım çok üzgündü. Ama aslında Tolga Uşağım iyi bir çocuktur da. Niye böyle oldu ki?
İsmail Bey lütfen bu konuları konuşmayalım. Rica edeceğim sizden.
Aa, Fıs Fıs Uncle, ama benim konuşmak istediğim bir konu var ya. Bu
Ya şey diyorum İsmail Bey, sizin kahvaltı diyorum hazır ya, ben bir kahvaltı hazırladım size. Şimdi soğumasın yemekler. Diyorum ki oraya gidelim kahvaltımızı yap. Ya bunu konuşacak şey de zaten hayır mayır gelmez ya. Hadi.
Uşağım ne ara söyledin kahvaltıyı da?
Ya söyledim tabii ya, hem de Van kahvaltısı ya. Yok yok ya, 35 çeşit kahvaltı var ya.
Uşağım seninle sonra konuşuruz da.
Ya. Kahvaltı.
<laughs> Şey diyorum bir de madem kahvaltı ettik akşam da diyorum benim işim yok, sizin de işiniz yoksa diyorum ki gidelim gecelere akalım diyorum ya. Benim DJ var tanıdık, çok iyi çalıyor. Güzel olmuş ya.
La aferin uşağım. Bayılıyorum ha böyle akan geceleri de. Dizileri seviyorum. Hadi uşağım hadi.
Ha, ben de seviyorum ya. Görüşürüz. Buyurun İsmail Bey, dikkat. Dur. Ha, yürüyün buyurun, hoş geldiniz İsmail Bey. Buyurun.
Hatonkov.
Boş ver gel.
Ha, Fräulein görüyorsun bu ya.
Sakin ol gel otur gel. Sonra konuşursun gel.
Sinir kriz geçireceğim ya.
Sinir krizi o.
Ha, kriz geçireceğim ben şimdi.
Ben de geçireceğim bir kriz şimdi.
Evet, buyurun İsmail Bey, buyurun, buyurun. Hoş geldiniz efendim, buyurun, buyurun şöyle. Buyurun, buyurun.
Ercüment uşağım. Senin istediğin para olsun uşağım. Dert etme. Benim asistanımla para olur mu aramızda laf?
Olmaz tabii efendim, yani yemin ediyorum ya. Siz çok örnek bir patronsunuz yani. Sizin heykelinizi alacağım buraya böyle dikeceğim ya.
Güzel güzel ama biraz daha bekleyelim de saçlarım formuna kavuşsun da.
Ha, siz hiç merak etmeyin efendim, çok iyi olmuş ya.
İsmail Bey, eleman size bir şey söyleyecek.
Buyur uşağım.
Ha, alo Fıs Fıs Uncle ya. Sizin şimdi bize yemek kartı veriyorsunuz. Hani biz Esin hani her öyle falan.
He veriyoruz. Ne olmuş onlara?
Ha, Fıs Fıs Uncle o bana yetmiyor ya. Birazcık daha arttırsak yani bana.
Ya böyle bir şey yok ya. İsteğe bak ya manyak.
Uşağım kusura bakma ama olmaz. Çünkü biz herkese aynı veriyoruz. Şimdi sana zam yaparsam herkese yapmak zorunda kalırım.
Geçmiş olsun.
Niye ki?
Sağlık olsun demek istedi.
He, olsun uşağım olsun.
<laughs> Olsun tabii ya. Şey efendim ya, diyorum ki hani benim şu ikramiyesi vardı ya, onu da halletsek mi acaba diyorum.
Ya uşağım, dert ettiğin şeye bak. Senin ikramiyeni halletmeye de başka hangi işi halledecek uşağım? Hadi bakayım. <laughs>
Evet, dikkat İsmail Bey işine gidiyor. Tabii canım. Buyurun İsmail Bey.
Ha Fräulein görüyorsun bak. Sinirde elim ayağım kıpırıyor ya benim.
Titriyor sinirden, elin ayağın titriyor öyle söyleyeyim.
Ha Kıbrıs titriyor benim.
Boş ver. Gel otur sen, biz işimize bakalım. Sinirini bozma.
Ya efendim ya şu bizim izin işini halledelim mi ya? Ya yemin ediyorum bir heykel yapacağım. Saçlarını da bu Fenerbahçeli Sadık var ya onun gibi yapacağım ya. Söz ya.
Ya uşağım, izin dediğin ne ki? Bugün varuk, yarın yokuk. Senin istediğin izin olsun da.
<laughs> Ya çok komik adamsınız ya İsmail Bey ya. Vallahi hem zekisiniz hem komiksiniz. Yani bu iki yeteneği ben en son Steve Jobs'ta gördüm ya. Vallahi.
Yani öyleyim. <laughs>
Öylesiniz İsmail Bey. Gerçekten öylesiniz. Ha, bu arada ben sizden habersiz bir plan yaptım efendim ya. Çok güzel bildiğim bir restoran var ya, sizi oraya götüreceğim. Çünkü şehrin önde gelenleri orada yemek yiyor İsmail Bey. Sizin de kalitenizi bozmamanız lazım. Çünkü kalitelisiniz ya.
Evet, haklısın uşağım. Hem de çok haklısın. Oraya gidelim.
Gidelim efendim, gidelim tabii ya. <laughs> Ya bir şey söyleyeceğim İsmail Bey. Ya senin fıkralar beni ya bitiriyor böyle yerden yere vuruyor ya. <laughs> Anlat ya bir tane.
Ya anlatayım.
Ha.
Bir gün Temel'le,
Ha, anlatmadınız tamam ya şey. <laughs>
daha başlamadan güleysin uşağım. Bir gün Temel'le Fadime bineyler kayığa. Geçecekler karşı adaya. Fakat Fadime'nin ayağı kayay, başını vuruyor taşa.
Çok komik ya, yemin ederim süpersiniz ya.
Sonra bizim Temel
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.